Denkleminin köklerinin x1 ve x2 olduğu bilgisi verilmiş bize. Şimdi ben x1 ve x2'yi çarparsam biliyorum ki kökler çarpımı c bölü a'dır. Yani 16'dır. Daha sonra burada verilen denklemde paydayı 1 bölü x1 ile genişletsem, kök x1 ile genişletsem, bu da bana 1 artı kök içerisinde x1 çarpı x2 bölü kök x1 verir. Bunun da 5'e eşit olduğunu biliyorum. Şimdi kök x1 çarpı x2'nin kökler çarpımının 16 olduğu bilgisi bana buradan geldi. Bunu buldum. Bunu kök 16'yı 4 şeklinde bulurum. Şuradan 5 gelir. 5 bölü x1'in 5 olduğunu biliyorsam kök x1'in 1 olduğunu biliyorum. Yani buradan da x1'in 1 olduğu bilgisini elde etmiş olurum. X1 1 ise x2'nin 16'dır. Şimdi bunları yerine koyduğumda bir yerine koyarak deneyebilirim. 1 eksi a artı 16 eşittir 0 ise a'yı buradan 17 bulurum. Cevap E şıkkıdır.